FC26 Fenerbahçe kariyer videosundasınız.
Bana mı diyorsun?
Ama teknik direktörümüz ChatGPT.
Nasıl olunuyor peki?
Bakalım yapay zeka Fenerbahçe'nin uzun süren başarısızlığını çözebilecek mi? Bence hayır. Jose Mourinho'nun Benfica'ya gidip "Ben kendi seviyemi buldum kardeşim" demesinin ardından hiçbir insan evladına güvenilmeyeceğini anladıktan sonra görevi GPT hocaya teslim etti. Teknik direktör GPT hoca Fenerbahçe ile haftalık 17.000 dolarla anlaştı.
Çok zor ya.
Fena değil, fena değil.
Video formatımızda kadromuzu, oyun planımızı ve yapacağımız transferlerin büyük bir çoğunluğunu ChatGPT karar verecek. Biz ise önemli maçları oynayacağız.
Hocam önemli.
Beni yardımcı antrenör gibi düşünün.
İmparator.
İşte karşınızda GPT Hoca. GPT hocamıza mevcut taktiksel vizyonumuzu sorduğumuzda bize kanat oyunu diye cevap verdi. Biz de bunları uyguluyoruz. Daha sonrasında Grok'dur, Gemini'dir, Microsoft Copilot'undan Kumru'suna bütün yapay zekaları da GPT hocamızın yardımcı antrenörleri yapıyoruz. GPT hocamıza kadromuzdaki tüm insan evlatlarının isimlerini yazdık ve bunların geleceği hakkında karar vermesini istedik. GPT hocamızın kararlarına göre Levent Mercan, Yiğit Efe Demir, Bartu Elmaz ve Oğuz Aydın kiralık listesine eklendi. Ayrıca Becao, Mert Hakan ve Emre Mor'un da takımdan bonservisiyle beraber gönderilmesini istedi. Fenerbahçe'nin altyapısına baktığımızda ise potansiyeli düzgün olan sadece 1-2 topçu var. Mevcut kadromuzda 2 adet sakat isim bulunuyor. Edson Alvarez ve Nelson Semedo. Tabii ki biz bu takıma ChatGPT hocamızla bir 5-6 hafta sonra geldiğimizden dolayı ligde de bazı puan kayıpları yaşanmış gibi gözüküyor.
Bana giren hepinize de girdi arkadaşlar.
GPT hocamıza ilk 11'imizi gösterdiğimizde bize derhal bir sol bek transferinin yapılması gerektiğini söyledi. Kulübün şu anki mevcut transfer bütçesi 37 milyon dolar. Ara transfer döneminde güzel bir transfer yapabilmek için yetenek avcılarımızı görevlendirdik. Ağırlığımız defans yönünde olacak.
Bir araştır bakalım Esat.
Ayrıca yardımcı antrenör olarak oyuncuların gelişim planlarında ufak bir inisiyatif alarak Archie Brown'un hücum kanat beki, Dorgeles Nene'yi de sahte 9 pozisyonuna getirmeye çalışıyorum. Sakatlarımızdan Semedo 5 hafta, Alvarez ise 4 hafta içinde takımla beraber çalışmalara başlayacak. Avrupa maçlarını ve ligdeki çok önemli maçları oynamayı düşünüyorum. Ondan dolayı Alanyaspor Fenerbahçe maçını simüle ediyoruz. Lan Fenerbahçe 2 Alanyaspor 2. Evet, gerçek hayata çok paralel, gerçekçi bir video oluyor. Suudi Arabistan'dan Neom Mert Hakan Yandaş'ı istiyor. Teklifi kabul ediyoruz. GPT hocamıza bir daha sormamıza gerek yok. Bunları yollayın dedi zaten. Levent Mercan'ı da kiralık olarak istiyorlar. Onu da kabul ediyoruz. Transferlere şöyle bir göz atıyoruz. Her FC videolarında ve sezonlarında olduğu gibi son 2-3 yıldır Afif ve Vega diye bir lavuk var. Bunlar her zaman burada bonservissiz gözüküyor. Onları kullanmayacağız.
Altyapı personeliyle görüşmelerimiz ardından Anadolu'nun bağrından gençlerin keşfedilmesi ve Fenerbahçe'ye kazandırılması için bir çalışma sürdürüyoruz. Bir sezon boyunca bize herhangi bir pozisyondan bir adam bul kardeşim. Evet, bir Arap takımından da Emre Mor'a teklif geldi. Bunu da kabul ediyoruz. Sonraki Süper Lig maçımız Kasımpaşa Fenerbahçe. Maçımızı simüle ediyoruz. Oğlum.
Bu nedir ya? Ya dejavu oldum ya. Hep aynı şeyleri duyuyorum ya.
Kafayı yiyeceğim bak. Gerçek hayatta birebir gidiyor bu skorlar. Kardeşim.
Bizi mi kopartıyorsun anlamadım ki.
Kasımpaşa ile 1-1 berabere kalıyoruz. Ulan videonun bir matrağı kalmadı ki. 10. haftaya kadar skorlar belli, ne iş? Transfer bildirimlerinde tekrardan bir Arap takımı görüyoruz. Rodrigo Becao için bize bir miktar para artı bir oyuncu teklif ediyorlar. Oyuncunun şeylerini bilmiyoruz kardeşim. Bir GPT hocamıza soralım bunu. Evet, hocamız kesin bir dille reddediyor ve Becao'nun toplam bir bonservis bedeliyle satılmasını istiyor. Oğuz Aydın'a da Roma'dan kiralık bir teklif geldi. Onu kabul ediyoruz. Artık Roma oyuncuyla anlaşırsa Oğuz Aydın bizden ayrılacak. Ayrıca şu an yeni gördüm, Oğuz Aydın'a Liverpool'dan da teklif gelmiş. Ayrıca opsiyonlu bir kiralama istediklerinden dolayı biz Oğuz Aydın için bir bonservis bedeli belirleyebiliriz. 24 milyon civarı bir bedelle Oğuz Aydın'ı kendinize alıyorsunuz, alın kardeşim. Ve manuel olarak ilk kontrol edeceğimiz maç Dinamo Zagreb Fenerbahçe UEFA Avrupa Ligi'nin ilk hafta mücadelesi. Bakalım temsilcimiz Avrupa Ligi'ne nasıl bir başlangıç yapacak?
Kupa 2'de açılış maçındayız. İki takım da Avrupa Ligi'ne galibiyetle başlamak istiyor.
Karşılaşma Dinamo Zagreb'in vuruşuyla başladı. İsmail Yüksek'ten basit bir top kaybı. Evet, Fenerbahçe'nin şu anki oyun kurulumunda çok basit top kayıpları var. Bunu da zaten maç izledikçe anlayacaksınız. 30. dakikaya kadar gitgelli bir oyun vardı. Zagreb atağı sol kanattan gelişiyor. Açılan orta, İsmail orada kafayı vurduruyor. Neyse ki kalecinin üstüne gelen bir şut. Ederson başarılı bir kurtarış. Tam da üzerine gelmiyor yani. Birazcık kötümser mi konuştuk?
Hocam sus be.
Bir fikir belirtmiş Şenol Hoca.
Kalecimiz oyunu orta sahaya kadar bir anda topu atıp hızlandırmaya çalışıyor fakat bizim oyuncularımızın topu alıp sağa sola çevre kontrolü ve ayağa paslar açısından olumsuz bir izlenim veriyor şu anda. Çağlar'dan tekrardan basit bir top kaybı takımımızda Dinamo Zagreb atağa çıkıyor. Miha Zajc. Oğlum o kim? Araya gelen bir top. Neyse ki adam hiç ilerlemedi. Leş gibi vurdu. Ederson bir kurtarış daha yapıyor.
Kurtardı. Rakibine izin vermedi.
Özkan abi sakin ol.
Eve gideceğiz ya dur.
İkinci yarıda Fenerbahçe pasif oyununu sergilemeye devam ediyor. Tekrardan Dinamo Zagreb atağı. Orta geldi. Çağlar'ın çevirdiği topta tekrar bir şut. Neyse ki dışarıya gidiyor. Çağlar kademede En-Nesyri'yi gördü. En-Nesyri kanata. Kerem Aktürkoğlu. Önünde bomboş bir alan var. Sol kanattan ceza sahasına Kerem'le giriyoruz. Dön abi. Geriye çıkardı İsmail. İsmail kötü bir pas ama adrese geldi. Şut. Ananı avradını. Kalecileri güzel kurtardı. Talisca'dan da iyi bir şut. Kaleciden de güzel bir hareket. Kerem'le korneri kısa kullanıyoruz. Archie Brown.
Archie Brown'dan şık bir pas Kerem. Tekrardan ceza sahasına girdi orta. En-Nesyri yükseldi ama top kalecide kaldı. Oyunumuz hala oturmuş değil. Bir 2-3 maçı düzeleceğiz. Evet, yorulan oyuncularımız var. En-Nesyri'nin arkasındaki üçlüyü şöyle bir komple değiştiriyoruz. Oosterwolde ile geliyoruz artık son dakika. Oosterwolde orta, En-Nesyri kafa olmadı. Kalecinin üzerine gelen bir şut. En-Nesyri normalde kafa golleriyle meşhurdur ama başaramadık abi. Evet, Dinamo Zagreb Fenerbahçe karşılaşması 0-0 golsüz beraberlik. Leş gibi bir maçtı.
Yok böyle bir şey.
Transfer ağındaki bu elemanı beğendik, ismini okuyamıyorum. Bitşia bu. Almanya'dan güzel topçular çıkıyor yalnız. Ve Mert Hakan Yandaş Neom'a transfer oluyor. Görüşürüz. Evet, Rodrigo Becao için 11 milyon dolarlık, yani tahmini 9,5-10 milyon euroluk bir teklif var Boca Juniors'tan. Hepsini kabul ediyoruz. Oyuncu kimle anlaşırsa oraya gitsin. Levent Mercan da Lazio'ya kiralık olarak transfer oluyor. Oğlum FIFA, Lazio'nun niye şeyini, lisansını almadınız? Koskoca adamsınız ya. Sıradaki maçımız Fenerbahçe Antalya Spor, hızlı simülasyon. 3-0'lık bir Fenerbahçe galibiyeti sonunda. Sıradaki maçımız önemli bir maç. Bunu da manuel olarak kontrol edeceğiz. O esnada bir transfer haberi, Rodrigo Becao. O El Hilal'le anlaşmamış. Ben kariyerime önem veriyorum arkadaş deyip Boca Juniors'a gitmiş. Ve işte Şükrü
Kemal. Aa.
Çobani Stadyumu, Fenerbahçe Nice mücadelesi. Taraftarlar hazır değil. Daha anca giriyorlar. Oğlum bunlar nasıl Türk lan? UEFA Avrupa Ligi ikinci hafta mücadelesi. Umarım bir galibiyet çıkarabiliriz. Fenerbahçe Nice, Fransız temsilcisi Kadıköy'de karşılaşmaya Fenerbahçe başlıyor. Fred Talisca'yı gördü. Anderson Talisca. Basit bir top kaybı daha yapıyor. Talisca baba bir tut tut şu toplar bir ayağında ya. Orta sahadan gelişen Nice atağı. Skriniar kademeye giremedi. Ceza sahası dışından bir şut. Ederson başarılı. İlk yarım saatte etkili olan taraf Nice ama çok tehlikeli bir etki yok yani. Dümenden top çeviriyorlar. Arada bir şut. Ama Ederson da başarılı kurtarışlar yapıyor yani. Şimdi Allah var, doğruyu konuşalım. Mert Müldür. Anderson Talisca ortayı gördü İsmail Yüksek. İsmail'den derin top. En-Nesyri. En-Nesyri sağda boş olan ismi gördü. Asensio ceza sahasına doğru koşuyor. Bir dönüş yaptı. Geride İsmail'i gördü İsmail. Kerem. Kerem araya girmeye çalıştı. Olmadı. Nice korneri kullandı. Ufak bir karambol, top Asensio'nun önünde kaldı. Asensio ileri Talisca. Güzel pas. Talisca en üstteki En-Nesyri'ye. En-Nesyri pasını aktaramıyor. Lan aha mallar. Koş En-Nesyri. Kerem. Kerem Aktürkoğlu savunmanın büyük hatasını değerlendirdi. İşte bu. Bir gol müziği patlat babu. Fenerbahçe 45. dakikada 1-0 öne geçiyor. Kerem Aktürkoğlu'nun golüyle ve ilk yarının son düdüğü geliyor. Fenerbahçe 1, Nice 0. Bakalım ikinci yarıda neler olacak. İkinci yarı Nice'in vuruşuyla başlıyor. Haydi Fenerbahçe, farkı açmamız lazım. Abdi'den topu çaldı Fred. Ortaya Talisca. Talisca hemen önündeki Kerem'i gördü. Kerem Aktürkoğlu solda bindiren Archie Brown.
Archie Brown hızlandı. Bravo oğlum. Archie Brown orta. En-Nesyri vurdu, gol. İşte bu.
Gol be, gol!
Kalecinin ayağının dibine En-Nesyri, zor bir nokta kaleciler için. Ayağını savunmadan önce sokmuş, bravo En-Nesyri. Dakika 50'de 2-0 öne geçiyoruz. Karşılaşma bundan sonra pek heyecansız sürdü ve Fenerbahçe Nice'i 2-0 mağlup ediyor. Maçın ardından Oğuz Aydın'ın Roma ile anlaştığını görüyoruz. Geri döneceksin zaten. İyi haber. Hız kaybetmeden sıradaki Süper Lig maçımız Samsunspor Fenerbahçe ve Samsunspor'u deplasmanda 4-1 mağlup ediyoruz. Bu videomuzun da burada sonuna geliyoruz. İlk videomuz umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki video muhtemelen UEFA Avrupa Ligi'nin grup maçlarını bitiririz. Önümüzde bir 6 maç var. Bu 6 maçı bitiririz ve yeni bir videoyla karşınızda olurum. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın. Allah'a emanetsiniz.